Cümletten hepinize selamünaleyküm.
Ne oldu lan?
Bomba.
Bu ne lan? Başkanın takımı öldü. Öldü öldü. Ölmedi lan. Ama benimki ilk önce ikinci olacak.
Oğlum niye kasıyor lan?
Aa. Gel. Senin
Arkandan gelebilir. Gördün. Sağda. Abi smoke atacağım, adamlar bir tane daha smoke atıyor ya.
Buna kodumun o.
<laughs> Şöyle abi.
<laughs>
Mal.
Aldı.
Ne haber?
Öldü. Ne yapıyorsun oğlum? Ha, öldürüyormuş.
Gerizekalı.